Efendim merhabalar. Bugün Fatih Sultan Mehmet Han'ın 3 oğlunun en küçüğü olan Cem Sultan'dan, benim sevdiğim, keşke 2. Beyazıt yerine Cem Sultan geçseydi dediğim Cem Sultan'dan bahsetmek istiyorum. Canlı yayınlarda Enes mi bazen elinden gelse tarihte neyi değiştirirdin diye soruyorlar.
İki şey diyorsun sen de Osmanlı ile ilgili.
Ne diyorum?
Bir Cem Sultan tahta geçsin, iki Şehzade Mustafa tahta geçsin Sarı Selim yerine.
Bu kadar. Bir diyorum Cem Sultan tahta geçsin, Beyazıt geçmesin. İki, bu olmadı mı Kanuni'nin büyük oğlu Şehzade Mustafa tahta geçsin, Selim geçmesin diyorum. İşte benim isteklerimden biri. Elimde olsa tarihte değiştirmek istediğim hadiselerden biri olan Cem Sultan'ın tahta geçmesini size anlatmak istiyorum. Abonelik yok yok, hayır, yanlış anlamayın. Abone olun demeyeceğim, zil butonuna basın, beğenin falan demeyeceğim. Bu programda onlardan bahsetmeyeceğim. Siz zaten yapıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Var olun. Sevgili dostlar, 1459 tarihinde Fatih Sultan Mehmet Han'ın Çiçek Hatun isimli hanımından dünyaya geldi. 4 yaşında eğitime başladı. 4 yaşında başlayan eğitim hayatı 10 yaşındayken babasının sarayında iken bir anda alındı ve Kastamonu'ya vali olarak gönderildi. Yahu 10 yaşındasın.
10 yaşındayken valiliğe gidiyor.
10 yaşındayken valiliğe gönderildi. He bir dakika, bu arada Cem Sultan'ın babası Fatih de 6 yaşındayken valiliğe gönderilmişti. Yani onu da Murat göndermişti valiliğe.
Yani gene babasından ne gördüyse onu yapıyor Fatih.
Evet, yani Osmanlı'daki yaşlara göre hareketler, Türkiye'de bizim bugün yaşadığımız hayat gereği yaşlara göre hareketlerle izah edilemiyor. O günlerde çok erken her şeye başlıyorsun. 12 yaşında padişah olduğunda ya bu Sabi Sübyan mı padişah oldu demiyor halk. Çünkü Sabi Sübyan diye bakılan 12 yaşındaki padişah Fatih Sultan Mehmet 6 yıldır valilik yapıyor. Yani 12 yıllık hayatının %50'si vali olarak geçmiş. Şimdi böyle bir adamdan bahsediyoruz ya. Fatih'in oğlu olan Cem Sultan da tam olarak böyle bir adam. 1459 tarihinde İstanbul'un fethinin 6 sene sonra dünyaya geldi. 4 yaşında eğitime başladı. 10 yaşında Kastamonu'ya gitti. Hoca Hayrettin isimli bir lalanın önderliğinde Kastamonu'ya gönderildi. Kastamonu valisi olarak çalışıyordu. Memleketin belirli bölgelerinde sürekli vali olarak atanıp babası Fatih Sultan Mehmet Han'ın lehine faaliyetler yapmaya başlarken 1473 tarihinde Otlukbeli Savaşı çıktı. Otlukbeli Savaşı çıktığında 14 yaşında ve 4 yıllık Kastamonu valisiydi. İstanbul'a davet edildi. İstanbul'a geldi. Fatih Sultan Mehmet Han oğulları Şehzade Mustafa, Şehzade Beyazıt iki tane oğlunu yanına aldı, savaşa gitti. Üçüncü ve küçük oğlu Cem Sultan'ı da İstanbul'da kaymakam olarak, yani bir nevi kaim makam Yani ne demek o? Padişahlık makamını temsilen padişah adına söz söyleyen, padişahın yerinde bulunan vekil demek olan kaim makamlık makamına geçti. Hoca Hayrettin, yani onun lalası olan Hoca Hayrettin, talebesi olan, öğrencisi olan Cem Sultan'ın İstanbul'da padişahın yerine bulunduğu sıralarda Topkapı Sarayı'nda çok yetkili, çok etkili bir insan olarak görev yapıyordu. 40 gün haber alınamadı. Düzenli olarak ordudan ve padişahtan İstanbul'daki hükümete, İstanbul'daki paşalara, İstanbul'daki devlete haberler geliyordu. Fatih Sultan Mehmet'ten ve ordusundan 40 gün boyunca haber alınamayınca kötü bir şey oldu zannettiler. Fatih Sultan Mehmet Han şehit oldu zannettiler. Ordu geri dönüyor zannettiler ve Hayrettin Hoca talebesi olan Cem Sultan'ı, İstanbul kaymakamı olan Cem Sultan'ı padişah ilan etti. Ve biat merasimi düzenledi. İnsanları biat ettirdi Cem Sultan'a. Fatih Sultan Mehmet Han ölmüştür. Fatih'in küçük oğlu Cem Sultan da tahta çıkmış ve padişahlık iddiasında bulunmuştur. Böyle günler geçtikten sonra bir, bir buçuk ay sonra Fatih Sultan Mehmet Han bir savaş kazanmış muzaffer komutan edasıyla İstanbul'a giriş yapar. Saraya bir gelir. Sarayda küçük oğlu kaymakam olarak padişah adına söz söyleme yetkisi bulunan küçük oğlu doğrudan doğruya Osmanlı tahtında Osmanlı padişahı olarak oturmaktadır.
Fatih darbe yaptı sanmıştır büyük ihtimalle.
Evet, Fatih Sultan Mehmet Han darbe yaptı zannetti. Ve bir anda sert çıktı oğluna, ne yapıyorsun sen diye. Oğlu öldüğün haberi geldi, senden haber alınamadı. O yüzden sultanım tahta çıkarttılar beni deyince, çıkarttılar beni, ben çıktım demiyor.
Başkaları yapmış demek ki.
Beni çıkarttılar diyor. Bu ne demek?
Birileri tarafından tahta oturtulmuş işte. Kendi bir isteği olmadan.
Fatih Sultan Mehmet bu haber üzerine oğlunun lalası olan Hayrettin Hoca'yı idam ettirdi.
Haklı bir sebeple bu arada.
Haklı bir sebeple devlette ikirciklik olmaz, ikilik olmaz ve idam etti. Sonra oğlu Cem Sultan'ı Kastamonu gibi İstanbul'a yakın bir yere değil, Konya'ya vali olarak gönderdi. 1447 ya da 48 Dimetoka doğumlu olan abisi 2. Beyazıt Amasya'da valilik yaparken 1459 doğumlu olan Cem Sultan, yani aralarında yaklaşık olarak 11-12 yaş, 11,5 yaş bulunan abisi Beyazıt Amasya'dayken kendisi Konya'da valilik yapıyordu. 1473'ten 1481 yılına kadar abisi Amasya'da, kendisi Konya'da valilik yapmaya devam etti. Onlar valilik yapa dursun. 1481 tarihinde gut hastalığına yakalanmış, guttan dolayı da obez olmuş olan Fatih Sultan Mehmet Han İran seferine çıkıyorum diyerek bir ordu hazırlattı. İran'a gidiyorum dediğinde Avrupa ne yaptı? Ben İran'a gidiyorum dedi. Avrupa'daki durum ne? Rahatlar mı Avrupa? Oh, bana gelmiyor.
Tabii ki ordularını hazırlamaz.
Tamam. Peki İran'da durum ne olur?
İran'da savunmaya geçer.
Savunmaya geçer. Tam bu esnada ben İran'a gidiyorum diyerek orduya hazırlık emri veren ve İran üzerine Anadolu'ya geçen, şimdi İstanbul'da yaşayan bir adam Avrupa'ya geçmek için Avcılar üzerinden, Edirne üzerinden Balkanlara çıkar ve gider. Ancak Anadolu'ya geçmek isteyen bir padişah gemilerle önce Üsküdar'a, Ayrılık Çeşmesi, bugün Nautilus AVM'nin bulunduğu Ayrılık Çeşmesi'ne kadar ordu gelir. Ordu orada bir ordugah kurar. Halk, imamlar ve herkes orada ordudan ayrılır. Ayrılık Çeşmesi'dir oranın adı o yüzden. Sonra halk İstanbul'a gemilerle geri gelir. Ordu Gebze üzerinden, Kocaeli üzerinden, Bolu üzerinden, Anadolu üzerinden Mısır'a, Irak'a, İran'a nereye gidiyorsa gider. Fatih İran'a gidiyorum der ve gemilerle karşıya geçer. Sıkıntı var mı?
Yok.
Ancak problem Gedik Ahmet Paşa, paşalarından biri olan ve bugün Beyazıt'taki Gedik Paşa semtinin sahibi olan Gedik Ahmet Paşa'ya da İtalya üzerine gittiği emir verir. Şimdi kendi İran'a gidiyor, paşasına İtalya'ya git diyor. İtalyanlar bunu duyunca kuzeye doğru, karaya doğru hazırlık yaparlar. Bu arada Fatih Sultan Mehmet donanmaya da Akdeniz, Muğla, Bodrum sahilinde hazır olun emrini verir. Şimdi İran'a gemiyle gidilmeyeceğine göre, Gedik Ahmet Paşa'ya da karadan İtalya üzerine git dediğine göre bir sıkıntı var değil mi ortada? Gemilerle acaba Akdeniz üzerinden İtalya'ya, güneyden Napoli üzerinden, Napoli en alttaki şehirdir, limanıdır.
Limanları. Şu bugünkü ismi de Napoli gene.
Evet, Napoli. Napoli üzerinden İtalya'ya çıkacak Gedik Ahmet Paşa da İsviçre'nin Lugano bölgesinden mi acaba İtalya'ya girecek? Böyle bir durum olabilir. İşte tam bu esnada bu muamma ve bu bilinmezlik varken Fatih Sultan Mehmet Han Gebze'de Hünkâr Çayırı adı verilen bölgede 3 Mayıs 1481 tarihinde zehirlenerek öldüğü ya da gut hastalığına bağlı olarak öldü. Ne diyorsanız deyin. Öldü, zehirlendi ya da gut oldu, öldü. Bu haber Fatih Sultan Mehmet Han'ın son sadrazamı Karamani Mehmet Paşa tarafından uzun bir süre ordudan saklandı. Ordu günler sonra Fatih Sultan Mehmet Han'ın öldüğü haberini duyunca bir anda isyan etti. Hünkâr babamızı öldürdünüz diyerek Yahudilikten dönme Jakob olan adını Yakup'a çeviren Yakup Paşa'yı linç etti.
Bu haberi kendisinden saklayan Sadrazam Karamani Mehmet Paşa'yı da, Karamanlı Mehmet Paşa'yı da öldürdü. Ve akın halinde İstanbul'a geldi. Bu esnada paşalar ikiye bölündü. Cem Sultancı paşalar ve Beyazıtçı paşalar. İstanbul'a gelindiğinde Gedik Ahmet Paşa Beyazıtçıydı. Bölgede bulunan Karamani Paşa da Cem Sultancıydı. Gedik Ahmet Paşa'nın ekibi Amasya'da bulunan Sultan Beyazıt'a haber gönderdi. Baban öldü, derhal İstanbul'a gel. Aynı gün Cem Sultan'a da çıkan bir muhafız Konya'ya doğru gidiyordu. Konya'ya giden ve Cem Sultan'ı görmek isteyen elçi de baban öldü, İstanbul'a gel haberini verecekti. Fakat Beyazıt, Şehzade Beyazıt taraftarı olan paşalar Şehzade Cem'e Konya'ya haber gönderen elçiyi yolda buldu ve öldürdüler. Bunun üzerine Cem Sultan abisi Beyazıt'tan 4 gün sonra öğrendi babasının ölümünü.
O zaten varmıştır çoktan.
Tabi Sultan Beyazıt zaten İstanbul'a varmış, tahta oturmuş, biat merasimlerini almıştı. Cem Sultan 4. günün sonunda yola çıktığında abisinin tahta oturduğunu öğrendi. İstanbul'a girmeye gerek var mı?
Yok, zaten tahtta abisi var.
Abin tahta zaten. Bunun üzerine Bursa'ya yerleşir ve Bursa'da bir saltanat kurar. Bir devlet başkanı gibi davranır. Hilat giyer, tuğra basar, cuma hutbelerinde adı okunur ve ilan eder.
Ya kendi şeyini ilan etti.
Abisi Sultan Beyazıt'a halası olan Selçuk Sultan'ı, Selçuk Hatun'u gönderir. Fatih'in kız kardeşidir Selçuk. Selçuk Sultan 2. Beyazıt'a İstanbul ve Balkanlar senin olsun, Bursa ve Anadolu Cem'in olsun. İkiniz birden bu devleti idare edin oğlum dediğinde halasına şunu söylemiştir. Vatan naif, nazik ve kibar bir hanıma benzer. Bir hanımın iki kocası olmaz. Bir devletin de iki hükümdarı olmaz. Kadının tek kocası olur. Devletin tek hükümdarı olur. O hükümdar ya Cem'dir ya benim. Ancak ben seçildim. Beyazıt şöyle söyler. Ancak ben seçildim. Kardeşim Cem kadere rıza göstermemeye devam eder. Cem Sultan'ın da bu konuda bir haklılığı var ama bu arada.
Tabii 4 gün sonra gitti ona haber.
Hile ile hurda ile ona haber verdiler. Eşit bir biçimde İstanbul'a gelselerdi durum belki değişirdi. Ancak onda bir problem yaşandığı için onda da bir sinir olmuş, kabul etmemiş ve savaş teklifinde bulunmuş. Bursa Yenişehir bölgesinde Sultan Beyazıt'la Cem Sultan, Şehzade Cem arasındaki iki ordu savaşır. Beyazıt yener. Cem Sultan Konya'ya, ardından Adana'daki Ramazanoğlu Beyliği'ne, ardından Kahire'deki Memlüklülere sığınır. Memlük hükümdarı Kayıtbay Cem Sultan'ı bir Osmanlı padişahı gibi karşılar. Ama ona silah ve asker vermeyi reddeder. Kahire sokaklarında bir sultan gibi, bir hükümdar gibi gezen Cem Sultan hacca gitmek ister. Hacca gider.
Hacca giden de tek hanedan üyesi oluyor o zaman, değil mi?
Evet, hacca giden tek Osmanoğlu, hac yapan tek Osmanoğlu Cem Sultan'dır. Ancak umre yapan bir kişi daha var.
Kim abi?
Sultan Vahdettin. Sürgüne gönderildikten sonra Arabistan'da kaldı. O zaman umre yaptı. Hac yapmadı, umre yaptı. O döneme çünkü denk gelmedi. Cem Sultan hacca gittiğinde dünya işlerinden elini eteğini çekmeye söz verdi. Dinle, diyanetle uğraşmak istedi. Gönlünü öyle iyi etti. Hacılık bitti. Kahire'ye geri döndü. Kahire'deki bazı yalaka şerefsizler Cem Sultan'ın kanına girdiler. Eğer abisine isyan ederse arkasında onların da olacağını söylediler. Bunun üzerine Cem Sultan bir daha vurmak istedi abisine. Abisi Beyazıt dedi ki, kardeşim Kudüs'e yerleş. Kudüs'te dinini yaşa. Sana yılda 9 defa altın göndereceğim. O da 1,5 milyon altın yapar.
O gün yollayacağı para.
O gün yollayacağı aylık 1,5 milyon altın. 1,5 milyonla çarpın, ne olduğu karşınıza çıkar. Fakat bunu Cem Sultan kabul etmedi. Bir daha vurdu. Beyazıt bir daha yendi. Konya'ya sığındı. Adana'ya sığındı. Rodos şövalyelerinin Rodos adasının başındaki validen teklif aldı. Bu sefer Memlüklere değil Rodos adasına gitti. Rodos adasının hükümdarı, farkındaysanız çok fazla isim ve tarih vermiyorum. Çünkü öyle olursa bu kronolojik ezberlenmeyen bir tarih olur. İstiyorum ki ana hatlarıyla tüm tarihi bilgileri öğrenin. Tarihi ve ismi olmaksızın olayı öğrenin istiyorum. Tek derdim budur. Rodos şövalyelerinin başındaki vali başta Papa olmak üzere bütün krallara Cem Sultan'ın kendi elinde olduğunu söyler. Zamanla Fransa kralı Rodos valisine haraç, rüşvet veya ne vermişse bir şey verir ve kendi topraklarını alır. Nice civarında bir yere yerleştirilir ve artık Fransız vatandaşı gibi yaşar. Orada da kral gibi bir muamele görür. Fransa'dan papalık ister. Der ki bize vereceksin. Papalıkta kalacak. Uzun bir süre Fransa kralı Marsilya'da ve Nice'de tuttuğu Cem Sultan'ı vermek istemez. Bu arada oğulları Murat'la İbrahim, yapmış mıydık biz bunu Enes?
Tabi yaptık.
Neydi videonun adı?
Fatih'in Hristiyan olan torunları.
Fatih'in Hristiyan olan torunları videomuza bakarsanız orada ben an an anlattım. Bir vaftiz töreni müziğiyle beraber lütfen YouTube'a Cem Sultan'ın vaftiz müziği yazın ve o oğullarım Şehzade Murat'la Şehzade İbrahim vaftiz olurken hangi müzik çalıyormuş lütfen dinleyin. Fransa'da bir süre kaldıktan sonra Papa'nın çok fazla ısrarına dayanamaz ve gönderir. Fransa Marsilya'dan, Akdeniz kasabası olan Marsilya'dan gemiye binen Cem Sultan birazcık doğuya doğru gider ve İtalya'nın çizmesi olan Napoli limanından çıkar. Napoli'den Yavaş yavaş Lombardiya bölgesine, oradan Toskana'ya doğru çıkar. Lombardiya güneydir, Toskana kuzeydir. Toskana bölgesine giden Cem Sultan orada Roma'ya girer. Roma'da Vatikan diye bir özel bölge vardır. San Pietro Meydanı'nda karşılanır. San Pietro Meydanı bu arada San Pietro Katedrali'ne girmek isteyenlerin yaklaşık olarak 1,5 saat kuyrukta ayakta sıra bekledikleri yerdir. Maalesef bu cümleleri kurarken anlatabileyim diye ben de San Pietro Meydanı'na gittim. Maalesef ben de Roma Vatikan'ı gezdim. Maalesef ben de San Pietro Katedrali'ne girmek için 1,5 saat bekledim. İşte orada Papa ile görüştükten sonra hemen Vatikan'ın dışında, yani Vatikan'ın şehir sınırlarının ne diyeyim 50 metre gerisinde bugün bir parkın içinde Melekler Kalesi adı verilen bir kaleye Papa tarafından yerleştirilir. Vatikan Devleti'nin şehir sınırının 50 metre dışında Roma'nın içinde Melekler Kalesi'nde. Ben bununla alakalı da Instagram'da şey yapmıştım. Kısa bir video yapmıştım. Melekler Kalesi'nin önünde ben bunları anlattım. İtalya'da pek çoğunuzun hayali olan İtalya, Fransa falan benim için gündelik mevzular bu arada Enes'im.
Havanı da attın yani.
Tabii ki. Melekler Kalesi'nin önünde kameraya bakarak Cem Sultan'ı anlattım ben. Oradan bir süre sonra vefat ettiği haberi yayılır.
Cem Sultan'ın mı?
Cem Sultan'ın. 1495 tarihinde Melekler Kalesi, Roma'daki Melekler Kalesi'nden Napoli'ye geri döner. Napoli en güney. Çizmenin topuğu olan kısım Napoli'dir. Oraya döner. Vezüv Yanardağı var ya, Pompei. Orası da Napoli'de bulunmaktadır. Orada vefat haberi orada duyulur. Napoli ölüsünü istemek için Beyazıt'tan para ister. Beyazıt parayı vermez. 1495'ten, 36 yaşında öldü bu arada. 1495'ten 1499'a kadar ölüsü, ölü bedeni bir kilisenin vaftizhanesinde kalır. 1499'a kadar o kemikleri vermeyen Napoli krallığına 2. Beyazıt savaş ilan eder. Donanmayı hazırlar. Hem Napoli'yi alacağız hem Cem'i alacağız emri verince bu haber İtalya'ya, Napoli'ye geldiğinde Napoli, ya ben şaka yapmıştım, sen de hiç anlamıyorsun şakadan diyerek ölüyü verir. Bugün Cem Sultan Bursa'da Muradiye Külliyesi denilen 2. Murat Han'ın, Fatih'in babası 2. Murat'ın yaptırdığı caminin yanında bulunan Hazireler, Türbeler bölümünde kendi türbesinde bulunmaktadır. Cem Sultan'a mutlaka uğrayın. Benim gönlümdeki hükümdar Sultan Beyazıt değil, Sultan Cem'dir. Allah mekanını cennet eylesin. Bu arada Cem Sultan'ın torunları bugün hala yaşıyorlar.
Ve hala Hristiyanlar.
Ve hala Hristiyanlar, bir kısmı Malta'da çok zengin iş adamı, bir kısmı Roma'da papalık prensi olarak hayatlarına devam etmektedirler. Efendim, Allah'a emanet olun.